Hepinizi Bangladeş'te selamlıyorum. Bugün e, Kur'an projemiz var. Şu an e, Camia Hüseyni Medresesi'nde bulunuyoruz. Tam olarak beş bin tane talebe yetişiyor. Bu beş bin tane talebeden maalesef bin iki yüz tanesi de yetim olarak burada bulunuyorlar. Buradaki yetimlere, buradaki ihtiyaç sahiplerine bakmaya çalışıyoruz aynı şekilde. Ee, Kur'an projesinden gördüğünüz gibi çocuklarımıza Kur'an-ı Kerimlerini dağıttık. Özellikle Kur'an projesi kapsamında Oker Kur'an kursuna çok teşekkür etmek istiyorum. Oker Kur'an kursu olarak bayağı güzel e, para topladılar ve bize teslim ettiler elhamdülillah. Ve onların sayesinde buradaki kardeş mescidi diyeyim artık. Burası sizin kardeş mescidiniz olsun. Camia Hüseyni Mescidi'ne sizin Kur'anlarınızı buradaki çocuklara teslim ettik. Ve size şunu söyleyebilirim. Yani bir çocuğa Kur'an hediye edince insan bu kadar mı mutlu olur? Çocuklar kapış kapış güler yüzden Kur'anlarını teslim almak için sabırsızlıkla Kur'anlarını teslim aldılar. Yani Kur'an okumaya hevesli, kendi Kur'anlarına kavuşmuş çocuklar olarak çok mutlular. O yüzden bütün Avrupa Yardım Vakfı bağışçılarına Kur'an projesine katıldıklarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bu mübarek Ramazan ayında sizlerin sayesinde çocuklar kendi Kur'anlarına kavuşmuş oldu. Evet, eğitim projesi kapsamında bugün buradaki e, medreseye çocuklarımıza Kur'anlarını teslim ettik. Allah razı olsun. Allah hepinizin hayrını kabul etsin. Hepiniz Allah'a emanet olun.